Son programda Ertuğrul Özkök'ten bahsettik. Ertuğrul Özkök'ün hayatının ilk dönemini aslında anlattık.
Evet.
Turgut Özal sonrasında bu programda anlatacağız. Neden Ertuğrul Özkök Turgut Özal'dan sonra bir dönüşüm yaşadı ve tek dönüşüm yaşayan solcu o muydu?
Aslında Özal'dan sonra birçok şey değişti. En çok değişen de solcular oldu. Yani adeta bir yaprak dökümüydü. Kendisi de söylüyor. Özal'dan sonra hayatım değişti diyor. Her şey değişti diyor Ertuğrul Özkök. Özal'la birlikte yeni Türkiye'nin inşası başlarken solcuların yaprak dökümü başladı. Ve o dönem işte kapitalizm Ertuğrul Özkök'e I want you diyordu ve Ertuğrul da koşarak kapitalizmiyle kucaklaştı. Sadece o değil, birçok solcu kucaklaştı. Peki neden? Özal'a kadar kapitalizm her solcu için teorik bir düşmandı. Daha kapitalizmi yaşamadan, liberalizmi yaşamadan, yani ceplerinde kapital olmadan kapitalizme karşıydılar. Mesela ben bugün çok rahat konuşuyorum. Çünkü fazla param yok. Ama param olsa ben ne yapardım? Nasıl bir insana dönüşürdüm? Mesela bunu hayal bile edemiyorum. Yani sanırım para yokken konuşmak daha kolay. Dediğim gibi sonuçta kapitalizm teorik bir düşmandı Özal'dan önce. Ama Özal'dan sonra kapitalizm Türkiye'ye geldi. Ve liberalizmi yaşamadan liberalizme düşman olanlar Özal döneminde parayı bulunca, bakın paranın yarattığı bir derinlik sarhoşluğu vardır. İşte o derinlik sarhoşluğuyla tel tel döküldüler. İşte o dönemde Ertuğrul Marksizmle vedalaşırken belki de Türkiye'de milyonlarca solcu da Marksizmle vedalaştı. Onu bilmenizi isterim. Zaten Marksistler, bakın şunu söylemek isterim. Hep şunu gözden kaçırırlar. İnsan olmak bir üst kimliktir. Altta benim bilimsel görüşüm biyopsikososyal bir hayvan yatar. Altta primat orijinimiz vardır. Ve şu istesek de bundan kaçamayız. Zemindeki hayvanla, primatla ne kadar mücadele edersek, ne kadar onu altta bırakırsak üstte insan gibi kalırız, insan gibi yaşarız. Kapitalizm ise alttaki şempanzeyi bilir. Onu besler ve psikolojiyi yaratarak egoları yaratır. İşte son Ertuğrul Bey'in de 40 yıl içerisinde yaşadığı ve yarattığı alttaki zemindeki ile ilişkili olduğunu düşünüyorum. Kapitalizm hatta öyle bir şeydir ki İnsan istemez, tüketim hayvanı ister. Tüketeni sever. Ve bu tüketim sonunda patronlar birer mega şempanzeye dönüşür. Mesela Bill Gates bir mega şempanzedir. Elon Musk bir mega şempanzedir artık. Onlara insan gözüyle bakmamak lazım. Ertuğrul Özkök gibi bunların yanında çalışan insanlar ise zaman içerisinde mega tüketim hayvanına dönüşürler. Yani bunu yeniden Şaban filmleriyle toparlarsak bakın gecekondulardan birçok genç yola çıkıyor. Ve bu gençler arasında bir yarış var. Ve bu yarış tıpkı şey gibi Kibar Feyzo filminin başında Feyzo ile Bilo'nun Gülo için yaptığı bir yarış vardır ya, onun gibidir. O şekilde başlar. Ama kimisi şükür der ve yarışını bırakır. Ömrü boyunca Şabanoğlu Şaban kalır. Bazıları ise sivrilerek zirveye çıkar. Kibar Feyzo gibi ağayı vurarak halk kahramanı olur. Ama dönenler, kim olduğunu unutanlar, kendi sınıfını satanlar ise Bilo olurlar. Filmdeki ismini söylemek istemiyorum. İşte nokta nokta Bilo olurlar. Lütfen Ertuğrul Özkök'ün çalıştığı gazetelerdeki, çalıştığı yıllardaki fotolarına bakın. Yüzündeki ifade bile Aydın Doğan ve Demirören'in yüzündeki ifadeyle aynıdır. İçselleştirilmiş bir patron vardır. Diyorum ya, patronlar da böylelerini severler. Açlıktan gelip patlayıncaya kadar yiyenlere, Oysa bunların yediği içtikleri diyorum ya patronun kesesidir. Ve kazandırdıkları yanında okyanusta damla kalır yedikleri. Sonra Emin Çölaşan bir yazısında şunu anlatır. Bir gün Ertuğrul Özkök şunu söylemiş, şunu iddia ediyor. Bize ne yolsuzluklardan demiş AKP'nin ilk iktidar döneminde. Çünkü şişkin maaşı ve patronunun iktidardan beklentileri varmış o dönemde. Bakın yine tıpkı Bilo gibi kendi sınıfını satmaya hazır bu insan. Filmi hatırlayın. Filmde ne oluyordu? Maho Ağa geldiğinde atından inecek Bilo diyordu ki benim sırtıma basarak in ağam diyordu. Kibar Feyzo'nun tuvaleti yıkılacak, sen zahmet etme ağam ben yıkarım diyordu. Ertuğrul Özkök de yemekte Aydın Doğan'ın salatasına sosu o koyarmış. Çok pişen bonfile için garsonları herkes içinde o azarlarmış. Bakın tipik Bilo davranışı. Ve Kibar Feyzo filminde ünlü bir sahne vardır. Feyzo'nun öküz gibi çifte koşulduğu bir sahne vardır. İşte o arada nasıl ki Maho Ağa Bilo'ya tekme tokat girerse Maho Aydın Doğan Ağa da Hürriyet'teki kokuşmadan Ertuğrul Özkök'ü sorumlu tutar. Onun da itibarına tekme tokat girilir. Peki burada ilginç bir soru var. Böyleydi de neden Ertuğrul Özkök Hürriyet'te 20 yıl boyunca müdür olarak kaldı? Çünkü madem böyle sıkıntılar oluyor. Geçmişte Ertuğrul Özkök'ten önceki Simaviler o zaman bu Hürriyet'in sahibiydi. Simavi'nin müdürleri olan Akbaylar gazete patronu olup onlara rakip oldular. Aynı hata yapılamazdı. Bakın Akbaylar Demirel'in adamıdır. Bugünkü Sözcü'nün kurucuları. Zaten Sözcü gazetesinde benim araştırdığım kadarıyla kurduran Demirel'dir yani adamlarına. Çünkü Erdoğan'ın güçlendiğini görüp bir solculardan bir barikat yapılması için kurulmuş gazetelerden bir tanesi. Hatta o dönemde bütün solcu gazeteciler de, köşe yazarları da Hürriyet'e de transfer olmuştur bir yandan. Simavilere böyle Akbaylar gibi lengerli fötür giyerek ağa olmaya özenmeyecek bir adam lazımdı. Ertuğrul Özkök ise ağanın pokunun üzerine pok olmayacağını bilen, en güzel bilen adamdı. Bundan dolayı hatta patronlarına bile aşıktı. Bakın şöyle söyleyeyim. Gezi olaylarını hatırlarsınız. Ülke kan gölüne dönmüş. Televizyon penguen belgeseli yayınlıyor. Ama ona rağmen Ertuğrul Özkök patronunu dünyanın en etkili medya liderlerinden olarak tanıtıyor. Hatta Aydın Doğan'ın hayat öyküsünü o yazmak istiyor. Diyorum ki ya, patrondan çok patroncu ve patronlara aşık. Şimdi iç tarafı nedir biliyor musunuz? Karşılarında ise Kibar Feyzo'nun kralı vardı. Siyasetin tepesindeki şahıs. Halkın kendi içerisine çıkmış kendine benzeyen kahramanı ve tepedeki adam da tıpkı Şaban gibi, Kibar Feyzo gibi kumpas tutmuyor ve bir türlü devrilmiyordu. Çünkü halk kendini devirmez. İşte Şaban filmlerinin bakın Kibar Feyzo'nun diyalektiğini kimse anlayamaz. Ama patronlar, Sabancılar, Koçlar, Aydın Doğanlar hiç anlayamazlar. Maho Aydın Doğan'ı kim vurup öldürmüştür? Tayyip Erdoğan vurup öldürmüştür Doğan Medya'yı. Onu söylemek isterim. Ve halk kahramanı olmuştur yani. Aynen filmdeki gibi. Aydın Doğanlar, Koçlar, Sabancılar anlayamazlar. Ama Bilolar anlar. Ertuğrul Özkökler, Ahmet Hakanlar anlarlar. Bu insanlar istedikleri kadar kaliteli şaraplardan içsinler. Girdikleri sınıfın çocukları değildirler. Hep o beyaz Türklerin ve elitlerin yanında bu insanların nefesleri gecekondu ve varoşlar kokar. İstedikleri kadar pahalı giyinsinler, çoraplarının ruhu beyazdır. Gerekirse sosyal Darwinist barlaslar bunu onlara hatırlatır. Sonuç olarak burada bir ego var.
Üstte insan kimlik var dediğim gibi. Egonu zapt ettiğin kadar, maymundan uzaklaştığın kadar insan olursunuz. Zemindeki hayvanı kontrol ettiğiniz kadar insan. Yani bir cep zenginliği değil de ama gönül zenginliğiyle ne olursunuz biliyor musunuz? Bir Neşet Ertaş olursunuz. Bir Yaşar Kemal olursunuz. Bir Bülent Ecevit olursunuz. İşte bu noktada bizim yüzleşmemiz gereken acı gerçek nedir biliyor musunuz? Sayın Ertuğrul Özkök'ün, yani bizim sınıfın çocuğunun acı kaybımız olduğu gerçeğidir. Neşet'in sazının teli, Yaşar Kemal'in öyküsü, Bülent Ecevit'in yol arkadaşı, belki de Demokratik Sol Partisi'nin varisi olabilecek bu önemli şahıs Özal'la birlikte bir mega tüketim hayvanına dönüşmüş, Maho Aydın Doğan Ağa'nın sıfatına tükürülen bilosuna dönmüştür. Bakın nereden nereye? Kapitalizm işte budur. İnsanı pavyona düşmüş konsomatriste çevirir. Yaşlanmış konsomatris nasıl her masaya oturup her sohbeti yapıyorsa Ertuğrul Özkök de her konuya girip her konuyu yazıyor. Her şeyi konuşuyor şu anki programında bile TV100'de. Yılların getirdiği duyarsızlaşmayla ve işte diyorum ya, Bilo'nun yaşlanmış hali şu anki. Eğer Bilo filmi devam etseydi muhtemelen bugün onu canlandırırdı diye tahmin ediyorum. Yılmaz Erdoğan için yazdığım yazıda şu cümleyi etmiştim. Kibar Feyzoların yetiştiği topraklarda deyyüz Biloların heykelleri dikilmez demiştim. Biloların heykeli dikilmez. Çünkü beyin plastisitesi vardır. İnsanın insanda bir haritası vardır ve asla unutulmazlar. Adları çıkmıştır bir kere, eski mahallelerine de dönemezler. Yüzleri güler ama içleri kan ağlar. İçerek unutmaya çalışırlar tıpkı konsomatrisler gibi. Ama bir farkla, konsomatrislere köpüklü şarap patlatırlar. Ertuğrul Özkök gibi konsomatris ruhlu gazetecilere ise Dom Perignon Champagne patlatırlar. Yaşlandıkça da daha adisi. Nereden nereye? Koskocaman, yani bizim sınıfın çocuğu Maho Aydın Doğan Ağa'nın sıfatına tükürülen bilosu olmuştur. Ki bu bizim bütün sınıf içinde, herkes için de tipik örnektir diye düşünüyorum. Herkese saygılarımı sunuyorum.